Herkese merhabalar gençler. Ee, bir önceki ders videomuzda kuvvet hareket ünitesinin hareket bölümüyle ilgili e, konu anlatımı ve soru çözümü yapmıştık. E, şimdi de te, birkaç tane daha soru çözeceğim. E, hareket kısmıyla alakalı, özellikle grafikleri biraz daha vurgulamak için. Şimdi birinci sorumuz bir konum zaman grafiği e, vermiş bize. Bu soruda e, A ve B hareketlilerinin hızlarını ayrı ayrı sormuşuz. Yani e, hız zaman grafik, konum zaman grafiğinde pardon hatırlayın, hareketlinin hızını bulabilmek için grafiğin eğimini buluyorduk. Grafiğin eğimi bize hızı veriyordu. Yani şöyle mesela A aracının eğer hızını bulmak istiyorsak grafiğinin eğimini bilmemiz lazım. Eğim dediğimiz şeyi de şöyle biraz renkli farklı kalem çizelim. Şöyle düşündüğümüzde bu grafiğin yatayla yaptığı şu açının tanjant değeri eğimiydi. O da karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olacak. Şurası doksan derece tabi. Karşı kenarının uzunluğunun komşu kenarına oranı bize eğimi yani hızı verecek. O zaman A hareketlisinin hızını bulmak istediğimizde eğim dediğimizde karşısının uzunluğuna bakın. kırk birim buradan, yirmi birim de buradan. Yani şurası toplamda altmış birim bir konumdan bahsediyor. Yani son konum eksi ilk konum da yapabiliriz bu durumda. Son konumumuz kırk eksi ilk konumumuz eksi yirmiymiş dediğimizde de yine bakın altmış gelecek. Bölü toplam yataydaki şu bölüm, yani e, şurası bizim için zaman ekseniydi. altı saniyeymiş. altı dediğimizde eksi eksi artı yaptığında altmış bölü altıdan on metre bölü saniyelik bir hızı varmış aslında A hareketlisinin. Ee, B için baktığımızda yine şimdi farklı bir kalem alalım onun içinde. Şöyle bu hareketlinin yatayla yaptığı açıyı düşüneceğiz. Bu açının karşı kenarının yani şurasının komşu oranına bakacağız. Bakın karşısı V B dediğimizde eğimi otuz eksi sıfır dediğimizde zaten otuz birim olduğunu görüyoruz. Yazalım otuz eksi sıfır bölü komşusu da üç birimmiş. Yani otuz bölü üçten o da on metre bölü saniyeymiş. Aslında bu iki hareketlinin de hızlarının büyüklüğü aynıymış. Hatta ikisi de aynı yönde hareket ediyormuş diye söyleyebiliriz. Bakın biri eksi konumdan artıya, öteki sıfırdan da yine artıya doğru hareket ediyor. Her ikisi aynı yönde, hızlarının büyüklüğü aynıymış aslında diyebiliriz gençler. Bir sonraki sorumuza geçelim. Ee, yine bir konum zaman grafiği vermişiz. Demişiz ki sıfır yirmi saniye aralığında demişiz. Aldığı yol nedir? Bakın sadece x aldığı yoldu.
E, delta x ise e, yaptığı yer değiştirmeydi. Ortalama hızını ve ortalama süratini sormuş. Bakın ortalama hız dediğimizde üzerinde vektör işareti var. Çünkü vektörel bir kavram. Ortalama süratin üzerinde yok. Çünkü skaler bir kavramdı. Bu kavramların hepsini ayrı ayrı istemiş bizden. Şimdi aldığı yol dediği e, hareketlinin bu süre zarfında e, aldığı toplam yola, yani yaptığı hareketi sonucunda e, ne kadar yol, e, yol aldı ona bakacağız. Şimdi bakın hareketli önce eksi yirmi metre konumundan artı kırk metre konumuna gitmiş. Konum zaman grafiğinde şöyle bir doğru, e, sayı doğrusu gibi çizebilirsiniz gençler burada. Eksi yirmi konumundan önce artı kırk konumuna gitmiş. Arada bir sıfır var. Yani buradan buraya bakın bir altmış metre yol gitmiş. Daha sonra artı kırk metre konumundan e, artı yirmi metre konumuna geri gelmiş. Yani şuradan şöyle şuraya gelmiş. O zaman şurada da yirmi metre yol daha geldiğine göre aldığı toplam yol altmış artı yirmiden x eşittir altmış artı yirmiden seksen metre yol almış aslında bu hareketli. A'nın, yani birinci sorumuzun cevabı buydu. Yaptığı yer değiştirmeyi soruyor. Gençler ya, yer değiştirmeyi hatırlayın. E, son konum eksi ilk konumdu. E, konum zaman grafiğinde bunu doğrudan aslında görebiliyoruz. Bakın hareketlinin son konumu şurası yirmi metre konu, artı yirmi metre konumu. İlk konumu ise eksi yirmi metre konumu. Aslında şurayı da yine sarı doğrusu gibi düşünüp şu aradaki farktan da kırk metre yer değiştirdiğini doğrudan söyleyebiliriz artı yönde. Ama yine bir sayı doğrusu çizebiliriz mesela bunun için. Eksi yirmi metre konumu ya da şu burada tekrardan çizmeyelim. Şunun üzerinde gösterelim size. Ee, eksi yirmi metre konumundan kırk metre konumuna gidip oradan artı yirmi metreye geri gelmişiz. Son konum eksi ilk konum diyeceğiz ya da vektörel çizersek ilk konumdan son konuma doğru bir vektör çizeceğiz gençler. Bu bizim için yaptığı yer değiştirmedir. Bakın şurası yirmi ise şurası da yirmidir. Dolayısıyla yer değiştirmenin büyüklüğü toplamda yirmi artı yirmiden kırk metreymiş. Yer değiştirmemiz de kırk metreymiş diyebiliriz. Vektörel bir kavramda hatırlayın. Ortalama hız dediğimiz kavram da hız e, yer değiştirme ile süratte alınan yolla ilişkili gençler. Ortalama hız dediğimiz kavram yazalım. Ortalama hız e, yapılan toplam yer değiştirme bölü geçen toplam zamandı. Toplam yer değiştirmemizi bulduk aslında kırk metre ve bunu toplamda yirmi saniyede yaptığını biliyoruz. Bakın şurada yirminci saniyeyi sormuştu bize. yirmi saniyede yaptıysa bu hareketlinin ortalama hızı iki metre bölü saniyeymiş diyebiliriz. Ortalama süratini bulmak istediğimizde ise alınan toplam yolla ilişkili olduğunu söylemiştik. O zaman ortalama süratte E, toplam yol bölü geçen toplam zaman. Toplam yolu seksen metre bulmuştuk. Toplam zaman yirmi saniyeydi. Demek ki ortalama sürati aslında dört metre bölü saniyeymiş diyebiliriz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Şimdi iki tane hareketli vermişiz. Hız zaman grafiği var bakın. V T grafiği ve bu sefer konum zaman grafiği değil, hız zaman grafiği. Grafikleri birbirine karıştırmayalım, dikkat edelim. A hareketlisi ile B hareketlisinin konum zaman grafiğini vermişiz. Demişiz ki A'nın yer değiştirmesi ile B'nin yer değiştirmesini söyleyin. Bunların yer değiştirmelerini ayrı ayrı söyleyin demiş. Şimdi hatırlayın arkadaşlar, hız zaman grafiğinde yapılan yer değiştirmeyi bulmak için grafiğin zaman ekseniyle arasında kalan alana bakıyorduk. Yani burada A hareketlisinin e, yaptığı yer değiştirme bulmak için grafiğinin zaman ekseniyle arasında kalan şu alana bakmamız gerekiyor. Şu alan ve şu alan. Bu iki alanın toplamı bize A hareketlisinin yaptığı toplam yer değiştirmeyi söyleyecek. B için de baktığımızda şu alanların toplamı bize onun yaptığı yer değiştirmeyi verecek. Unutmayın, alan hız zaman grafiğinde yapılan yer değiştirmeyi veriyordu. O zaman birinci grafikteki alanı hesapladığımızda bakın şurası, şurası dört birim, şurası otuz olduğuna göre şu alan otuz çarpı dörtten yüz yirmi metre. Altta kalan diğer şu alana baktığımızda şurası dört birim, şurası yani şurası eksi on beş birim, dört çarpı eksi on beşten eksi altmış metre. Yapılan toplam yer değiştirmeyi sorduğuna göre arkadaşlar yüz yirmi artı yüz yirmi eksi altmış metreden baktığımızda bu A hareketlisinin yaptığı yer değiştirme olacak. B için baktığımızda e, bu sefer şu alanlara bakıyorduk. Şurası on birim, şurası beş birim dediğimizde şu alan beş çarpı ondan beş çarpı ondan elli birim, elli metre. Şurası ise beş çarpı yirmiden toplamda yüz metre olacak. Artı yönde olduğu için her ikisinde de bakın artı geldi. Artı artı toplarsak elli artı yüz elli gibi oldu pardon. elli artı yüz metre dediğimizde yüz elli olacak. yüz yirmiden altmışa çıkarırsak altmış metre bölü yüz elli metre dediğimizde bunu sadeleştirirsek altı bölü on beş ya da üçe böldüğümüzde iki bölü beşmiş bu oran diyebiliriz arkadaşlar. Yani A'nın yaptığı yer değiştirme altmış metre, B'nin yaptığı yer değiştirme ise toplamda yüz elli metreymiş. O yüzden ikisinin oranı iki bölü beş geldi. Devam edelim.
Burada bir de şunu vurgulayalım arkadaşlar arada. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üst tarafında kalan kısım artı yöndü. Şurası artı yön. Alt tarafında kalan kısım eksi yön. Yani A hareketlisi ilk başta artı yönde bir miktar gitmiş yüz yirmi metre. Daha sonra geriye dönmüş eksi yönde altmış metre daha gitmiş gibi. Bunun için de yine sadece üst tarafa baktığımızda artı yönde hareket etmiş, eksi yönde hiç hareket etmemiş diyebiliriz. Şimdi yine bir hız zaman grafiği var. Doğrusal bir yolda bir hareketli söz konusu. dokuz saniyede demişiz. E, ortalama hızı ve ortalama sürati nedir? Ortalama hız için yine hatırlayın. Az önce dediğimiz gibi toplam yer değiştirme lazım bize. E, bölü toplam zaman. Bunun için de e, toplam yol, alınan toplam yol bölü geçen toplam zaman lazım. O zaman yaptığımız yer değiştirmeyi bir hesaplayalım. Ne dedik? Hız zaman grafiğinde zaman ekseni arasında kalan alan yaptığı yer değiştirmeydi. Zaman şurası üç saniye arkadaşlar. O zaman şuraya bakarsak şu alanın büyüklüğü ne olacak? Eksi on çarpı üçten eksi otuz metre. Şu alanın büyüklüğüne bakarsak şurası artı üç çarpı artı ondan otuz metre. Daha sonra şuraya bakarsak burası da aslında üç çarpı yirmiden altmış metre. Şimdi o zaman yaptığı toplam yer değiştirmeyi hesaplamak istersek de diyeceğiz ki delta x toplam otuz eksi otuz artı altmış metre dediğimizde eksi otuz ile artı otuz birbirini götürünce altmış metre yer değiştirmiş bu hareketli. Ama aldığı toplam yolu bulmak istersek e, ne yapmış? Önce eksi yönde otuz metre gitmiş. Bakın. Bu skaler bir büyüklük. O yüzden yapılan alınan toplam yola bakıyoruz. Daha sonra artı yönde otuz metre gitmiş. Daha sonra artı yönde altmış metre daha gitmiş. Bu da işte hareketlinin aldığı toplam yol oluyor arkadaşlar. O zaman ortalama hızıyla ortalama süratini hesaplayabiliriz. Ortalama hız ne olacak? Toplam yer değiştirmemiz altmış metreydi. Bölü geçen toplam zaman dokuz saniyeydi. Düzgün bir sayı gelmedi. Bölersek yirmi üç ile sadeleştirirsek yirmi bölü üç metre bölü saniyeymiş. E, yaptığımız e, ortalama süratini söyleyecek olursak da veya ortalama dersek de toplamda yüz yirmi metre yol almıştık. Bunu dokuz saniyede yapmıştık. O zaman sadeleştirirsek üçe bölürsek yine, bölersek yine kırk bölü üç metre bölü saniyede ortalama süratiymiş arkadaşlar. Daha önceki ders videolarında vurgulamıştım. Hatırlayın, ortalama hız her zaman için ve ortalama küçük eşittir ve ortalama. Yani ortalama hız her zaman için ortalama sürate göre küçük eşit olması gerekiyor demiştik. Devam edelim. Sonraki sorumuza bakalım. Pardon.
Çıkmış bir soru eklemişim arkadaşlar buraya. Bir hareketlinin zamana göre aldığı yol aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor bakın. Aldığı yol bir saniye sonra beş metre. Şurada beş metre. Daha sonra ikinci saniyede bir beş daha gitmiş aslında on metre. Üçüncü saniyede beş daha gitmiş on beş. Dördüncü saniyede toplam yirmi metre yol almış arkadaşlar. Pardon. O zaman ne diyeceğiz? Bu hareketlinin aslında sabit bir sürati varmış ve her saniyede beş metre e, süratle hareket ediyormuş. Şimdi bakıyoruz şıklara. Süratimiz sabit beş olacak ve toplamda dört saniye bir hareketimiz olacak. Bakın sürat altı, dört saniye olmaz. Sürat e, burada bakın artan bir sürat söz konusu. dört saniye boyunca sürat sürekli artmış. Yani bir saniye, bir saniye sonra hızımız, süratimiz beşmiş. Bir saniye daha geçmiş on olmuş. Böyle bir şey söz konusu değil. Bizim hareketlimizin süratinin sabit olması gerekiyor. C'ye baktığımızda bakın ne, ne olmuş? beş metre bölü saniye sabit süratle dört saniye hareket etmiş. Aslında C şıkkı doğru cevap oluyor burada. Diğer şıklara da ufak bir göz atalım. Bakın bu da yine artan bir grafik. E, sürati D şıkkında her saniye iki iki artmış. Böyle bir şey söz konusu değil. Ya da son şıkka baktığımızda bu da üç metre bölü saniye sabit süratle hareket eden bir hareketliği göstermiş. Demek ki doğru cevabımız Ceyhan diyoruz burada arkadaşlar. Şimdi bu sefer bir konum zaman grafiği vermişiz. Bu konum zaman grafiğine göre A ve B hareketlerinin hızlarının oranını istemişiz arkadaşlar. Ne yapacağız yine? Bu sefer e, bakın sayısal bir değer değil de harf olarak vermiş. E, yapacağımız şey aslında yine aynı. E, grafikte konum zaman grafiğinde grafiğin eğimi bize hızı veriyordu. O zaman diyeceğiz ki şurada şu alt, şu açının A hareketlisi için baktığımızda bu açının tanjant değeri onun hızını verecek bize. Bakın karşı kenarın büyüklüğü dört x, komşu kenarın büyüklüğü iki t'ymiş. B hareketlisi için baktığımızda şöyle şu açının karşı kenarı bakın ne kadar iki x büyüklüğünde, komşu kenarının büyüklüğü üç t büyüklüğünde. O zaman A hareketlisi için yazalım. A hareketlisi için karşı kenar dört, komşu kenar iki idi. dört x bölü iki t. Komşu B hareketlisi için yazacak olursak karşı kenar iki x, komşu kenar üç t idi. iki x bölü üç t idi. Bizden V A bölü V B'yi istiyor bakın. X bölü T'ler birbirini götürür. Daha sonra dört bölü iki bölü iki bölü üç ayrı ayrı yazıp daha kolay görebiliriz. Paydayı ters çevirdik. üç bölü iki. Sadeleştirdiğimizde iki ve iki dördü götürdü. Demek ki üçmüş. Yani A hareketlisinin hızının büyüklüğü B hareketlisinin, hareketlisinin hızının büyüklüğünün üç katı. Ee, üç katındaymış diyebiliriz. Devam edelim.
Bir konum zaman grafiği vermişiz. Bu konum zaman grafiğinde demişiz ki işte hangi zamanlarda yön değiştirir demişiz arkadaşlar. Bakıyoruz o zaman. Konum zaman grafiğinde yön değiştirme bulmak basittir. Ee, hareketlinin tepe ve çukur noktalarında yön değiştirdiğini doğrudan söyleyebiliriz. Ya da bunun için bir kafanız karışıyorsa da bir sayı doğrusu çizebilirsiniz. Sayı doğrusu üzerinde de yine bunu görebilirsiniz. Bakın biz vurgulayalım burada. Öncelikle basit halini göstereyim madem. Şurası tepe noktası, burada yön değiştirmiş. Çukur noktası yön değiştirmiş. Tepe noktası yön değiştirmiş. Nereden anlıyoruz bunu? Bakın sıfırdan artı x'e gidiyormuş önce artı yönde. Daha sonra artı x'ten sıfıra doğru dönmüş. Hatta eksi x'e doğru dönmüş. Artı x eksi x arasında yön değiştirmemiş. O eksi x'e kadar varmış. Daha sonra eksi x'te de yine geriye dönmüş. Sıfıra doğru, hatta artı iki x'e doğru hareket etmiş. Buraya gelene kadar da yine yön değiştirmemiş. Artı iki x'te de harekette ne yapmış? Artı x konumuna doğru geri dönmüş. Başlangıçta konumumuz sıfırdı. altı t zaman sonra konumumuz artık x'miş. Yani aslında toplam yaptığımız yer değiştirmeyi de sorsaydı burada x kadar yer değiştirmiş diyebilecektik. O zaman t, üç t ve altı t anlarında bu hareketli yön değiştirmiş diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Devam edelim. İlk hızı sekiz metre bölü saniye olan bir araç dört metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanırsa son hızı kaç metre bölü saniye olur demiş. Şimdi hareketlinin bir ilk hızı var. Bu cepte. Bunun üzerine ivmeden kaynaklı olan hız değişimini ekleyeceğiz arkadaşlar. Olan araç ivmeyle hızlanırsa son hızı. Yalnız burada süre vermemişiz. Süre de verelim. Şey diyelim, t eşittir beş saniye sonra diyelim. Bunu da ekleyelim arkadaşlar. Çünkü soru eksik olmuş öyle. beş saniye sonraki e, son hızını soruyor bize. Bakın ivme demek her saniyedeki hızdaki değişim. Bu hareketli hızlanıyormuş. Demek ki her saniye hızımız dört dört artıyormuş. Dolayısıyla beş saniyede toplam hızımızdaki değişim ne olacak? dört metre bölü saniye hızımız var. beş, beş saniye boyunca hızlanıyoruz. Şu hızdaki değişim oluyor işte arkadaşlar. Yani yirmi metre bölü saniye hızımızı artırmışız. sekiz artı yirmi dediğimizde o zaman son hızımızın büyüklüğü yirmi sekiz metre bölü saniyeymiş diyebiliriz. Unutmayın bakın, hızlanıyorsa ilk hızının üstüne her saniye dört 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 ekleyeceksiniz. Eğer yavaşlıyor olsaydı ki bir sonraki örneğimiz galiba yavaşlamayla alakalı. Evet, burada vurgulayalım onu. Şimdi demişiz ki ilk hızı yetmiş iki kilometre bölü saat diyor bakın olan bir hareketli eksi iki metre bölü saniye karelik ivme ile yavaşlarsa kaç saniyede durur demişiz. Bakın buradaki eksi matematikteki eksi değil aslında, bu yön belirtiyor. Yani eksi yönde bir kavram, vektörel bir kavram olduğu için diyor ki yavaşlıyor diyor bize bunun için.
Ama burada dikkat etmemiz gereken ivme metre bölü saniye kare cinsinden birimi var ama hızın birimini kilometre bölü saat olarak vermiş. O zaman burada ne yapacağız? Önce bir dönüşüm yapmamız lazım. Şimdi daha önceki ders videolarımda ben bunu vurgulamıştım. Burası önemli. Şurada da belirtelim tekrardan. Her on metre bölü saniyenin karşılığı otuz altı kilometre bölü saattir arkadaşlar. O zaman yetmiş iki kilometre bölü saat oran olarak baktığımızda ne diyeceğiz? Aslında yirmi metre bölü saniyedir diyeceğiz. Yani bu hareketlinin aslında ilk hızı metre bölü saniye cinsinden, yani hareket boyuncaki hızı diyelim ya da pardon hareket boyunca değil, ilk hızı yirmi metre bölü saniyeymiş. İvmemizin büyüklüğü de eksi iki metre bölü saniye kareymiş. Şimdi diyor ki kaç saniyede durur? Şimdi durması için son hızımız sıfır olması gerekiyor. Son hız sıfır. İlk hızımız da yirmi. İvme eksi iki ne demek? Her saniye hızımız iki iki azalacak demek. Her saniye iki iki azalırsa aslında yirmi metre bölü saniyeyi direkt on saniyede sıfırlayacağını görebiliyoruz. Ya da onun dışında şöyle yazabiliriz. Bakın, son hızımızı bulmak istiyoruz. İvme dediğimiz şey hızdaki değişimdi. Hızdaki değişim bölü geçen zaman. Yani ivme eşittir delta V bölü delta T idi. İvmemize eksi iki vermişiz. Hızdaki değişimimiz ne olacak? Son hızımız yirmi, ilk hızımız pardon son hızımız sıfır, ilk hızımız yirmi. Sondan ilki çıkarıyoruz. Bakın delta V demektir ki son eksi ilk. Bölü kaç saniyede olacağını soruyor bize. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi iki t eşit olur eksi yirmiye. Her iki tarafı eksi ikiye bölersek bakın bunlar birbirini götürür. O zaman t eşittir on saniyede gerçekleşiyormuş diye söyleyebiliriz. Evet, tabii bu işlemlere hiç gerek kalmadan şunu da söyleyebiliyorsunuz. Bakın az önce ben söyledim. Her saniye hızım iki azalacaksa kaç saniyede hızımı sıfır yaparım, yirmiyi sıfır yaparım diye söylediğinizde de on saniyede çıktığını göreceksiniz. Şimdi bir grafik daha vermişiz. Ben bu grafiğin ne grafiği olduğunu yazmamışım. Belirtelim. Başlangıçta yan yanaymış. Bu hız zaman grafiği olsun. Hızımız, burası da zaman olsun. Başlangıçta yan yana olan iki tane hareketli var. A ve B hareketleri, hareketlileri onuncu saniyede aralarındaki uzaklık ne kadar demiş arkadaşlar. Bu hazırladığım son soru galiba. Şimdi o zaman e, grafikte az önce hatırlayın e, vurgulamıştık. Dedik ki hız zaman grafiğinde zaman ekseniyle arasında kalan alan yaptığı yer değiştirmeyi veriyordu. Başlangıçta bu hareketliler yan yanaymış. Burada şunu diyeceğiz. A hareketlisi, bakın direkt söyleyebiliriz bunu. Hep artı yönde hareket etmiş. Grafiğe bakın şu.
Hep artı yönde hareket etmiş. B hareketlisi ise aksine bakın grafiği şu. Hep eksi yönde hareket etmiş. Yani başlangıçta bunlar yan yanaydı. A hareketlisi artı yönde gitmiş. B hareketlisi ise eksi yönde gitmiş. Aralarında toplam işte B hareketlisinin vardığı nokta olsun, A hareketlisinin vardığı nokta olsun. Şu al uzaklığı istiyor bizden kaç metre diye. O zaman diyeceğiz ki hız zaman grafiğinde altta kalan alan madem ki bize yaptığı yer değiştirmeyi veriyordu. Şu alanı bulacağız. Bakın şurası beş birim, on birim. Demek ki şurası beş çarpı ondan elli metre gitmiş ilk beş saniye. Daha sonraki beş saniyede şurada bakın şu alanı bulacağız bu sefer. Ne olacak? Şu kenar yirmi birim, yirmi çarpı beşten yüz metre. Yani aslında A hareketlisi başladığı nokta burasıysa, vardığı nokta burasıysa yüz elli metre yol gitmiş toplam. elli metre artı yüz metreden. B hareketlisine geldiğimizde bunda biraz daha dikkatli olacağız arkadaşlar. Eksi yönde gittiğini söylemiştik. Başlangıçta şurada ilk sekiz saniye boyunca ne kadar gitmişiz? Bakın şu alanı bulmamız gerekiyor. Hızımızın büyüklüğü, hızımız eksi yirmi metre bölü saniye. O zaman yirmi çarpı sekiz dediğimizde yüz altmış metre gitmiş oluyoruz şurada. Eksi yönde. Eksi yüz altmış. Daha sonra bize onuncu saniye aralarındaki uzaklığı soruyor. Bakın A hareketlisinin toplam hareketi on saniye iken B hareketlisinin toplam hareketi on beş saniyeymiş. Ama bizi o ilgilendirmiyor. Bize onuncu saniye kadar olan kısım ilgilendiriyor. Şurası. Yani aslında şu arada kalan alanı istiyor bizden. Bu alan nedir? Bakın şurası iki birimdir. Şurası ise eksi on beş birimdir. iki çarpı eksi on beş dediğimizde ne olur? Eksi otuz metre daha olur. O zaman yüz altmış metre gitmiştim eksi yönde. otuz metre daha gittim. Toplarsam aslında B hareketlisi eksi yönde yüz doksan metre gitmiş. O zaman A ve B hareketleri arasındaki toplam uzaklığı istediğinde ikisini toplarsak üç yüz kırk yapıyor sanırım. üç yüz kırk metre aralarında toplam bir uzaklık söz konusuymuş arkadaşlar. Bugünkü dersimiz veya bu video için hazırladığımız sorular bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Herkese başarılar.